Efendim hoş geldiniz. Bugün yine Floryn oynayacağız çünkü neden? Biz bunu mainleyeceğiz. Yani mainlemesek de arkadaşımızın gönlü olsun.
Bugün harika bir gün ve yarınlarımız çok daha güzel olacak.
Yani ve bence ben de seviyorum yani karakteri. Mainlemeyebiliriz ama Misty'ye bu arkadaşımızla çıkacağız diye düşünüyorum, düşünmek istiyorum.
Bu savaşta hiçbir zaman yalnız olmayacağız.
Bunu şey yapacak mı acaba? Dur gitme. Zaten çok da hasarım yok yani, pek bir şey fark etmedi ama neyse, yapacak bir şey yok.
Bir arkadaşım bana hayatın seçimler üzerine kurulu olduğunu söyledi.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Hayat nasıl? Umuyorum ki mutlusunuzdur, huzurlusunuzdur. Her şey yolundadır.
Doğa herkesi sever. <laughs> Hem de sert bir şekilde.
He. He, kız gel, gitme, gitme, gitme.
Hadi gidelim Lou. Dostlarımız bizi bekler.
<gasps> Mavi gitti.
İlk kan.
Olamaz, olamaz. Sensiz yarın kader azabında.
Düşman katledildi.
Helal kız.
Altında gerideyiz.
Ya of, bizim e, şey gitti ya ona.
Tüm bu vadiyi yeşile boğacağız.
Neydi onun adı? Mavi. Ha, fiskesini mi attı hemen? Evet, fiskesini atmış. Ay.
Umudun bir rengi olsaydı bu kesinlikle yeşil olurdu.
Seni gördüm. Tutunamayanlar. Kimin kitabıydı bu? Ee, Oğuz, Oğuz Atay mıydı? Oğuz Atay olması lazım.
Yakala! Her çiçek minik bir tohumun gerçekleşen rüyasıdır.
<laughs> Arkadaşlar bu arada cidden gündemde maalesef ki orman yangınları söz konusu. O yüzden fırsatı olan, imkanı olan arkadaşlarımızın ee, aa, gel gel.
Düşman katledildi.
Ee, neydi onun adı?
Takım arkadaşın katledildi.
Ee, fidan dikmesini öneriyorum. İsterim de ayrıyetten.
Resmen aklımı okuyorsun. Düşman katledildi.
Merto.
Kaplumbağada toplan.
Kaplumbağada toplan.
Anlaşıldı. Dünyanın ötesinde güneşe doğru açan bir çiçeğim ben.
Çiçeğim. Düşman kayıp.
Geleceğe çiçek açacak tüm fidanlar için.
Ha, buradaymış.
Ulti hazır değil.
Ay arkadaşlar.
Sanırım burayı bana Düşman kaplumbağayı katletti.
Hepsi oradaymış. Şu Mia'yı düşürebilir miyiz?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. İki de iki.
Araba gidiyor. Araba geliyor.
Geri çekil.
Araba gidiyor.
Ulti hazır değil. Buraya kadar. Göster gücünü.
Kam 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 kam. Canın az mı? Mekansız.
Bu dünyada hala bilmediğim çok şey var.
Yukarıyı gördüm ama bir gideceğim şimdi. Şunu mu alayım? Bunu, bunu, bunu alayım. Bunu, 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 bunu. Bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan.
Göster gücünü. Katledildin.
Hmm. Bayağı bir yanlış yaptım da ben. Gord da iyi ya, çok bilmiyor sanırım.
Yuh, onlara gücünü gösterme vaktin geldi.
İsimler de çok değişik isimler var ya.
Canlanın dostlarım.
Lucas'ta şey yaptım da.
Düşman katledildi.
Helal kız Lucas.
Takım arkadaşın katledildi.
Yine de biz senden razıyız Lucas. Valla dostum birebirsin A D C.
Düşman katledildi.
Şey yapamayacağım şimdi hiç.
Ulti hazır değil.
Kanka gel. Şurayı mı?
Sırlarla dolu dünyalar beni benden alıyor. Geri çekil.
Ya aslında ben oyunun sesini kısmıştım ama umarım iyi geliyordur ya.
Bu dünyada hala Ulti hazır bilmediğim değil. çok şey var.
Hay Allah, Lucas geri çık.
Geri çekil. Doğa herkesi sever.
Lucas. Lucas.
<laughs> Hem de sert bir şekilde.
Ay, ay. Hı?
Düşman katledildi.
Canınız var değil mi bakın.
Toplan.
Sonra bana yok efendim benim canım yok falan. Ultim var ama. Oha, üç kişi ne yapıyorsunuz siz ya?
Sırlarla dolu dünyalar beni benden alıyor.
<laughs> Ay.
Düşman katledildi.
Aa, araba. Araba. Dur bir saniye, bir saniye.
Düşman seri katile bağladı. Seri katil.
Şey şurası, şurası. Yukarı gitti, bari biz de burayı açalım.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Şey ya.
Her seçimin ardında bir mucize yatıyor olabilir.
Tamam da. Şuraya.
Kuleniz saldırı altında.
Bir turtle.
Geleceğe Düşman kaplumbağayı katletti.
Ne? Ya mikrop Mia ya. Mia oyundan düşmeyen zaten. Biliyoruz dostum bunu da.
Katledildin. Diyor.
Mikroplar. Dostum.
Geri çekil.
Oradan çekil. Tutunamıyorum. Vallahi alırlar seni orada.
Geri çekil.
Bak biliyordum oradalar. İki saniyeliğine gördüm.
Tüm bu vadiyi yeşile boğacağız.
Ay.
Kana susamış.
Akrep kral.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar.
Ma. Uf ya, midi falan biri olsa. Kız kız kız.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya biri bari şuraya gitsin yahu.
Saldır. Umudun bir rengi olsaydı bu kesinlikle yeşil olurdu. Seri katil.
Kesinlikle yeşil olurdu. Bugün neler yaptınız?
Takımın bir kule yıktı.
üç, iki, bir.
Bu savaşta hiçbir zaman yalnız olmayacağız. Buraya kadar. Düşman katledildi. İki de iki. Düşman katledildi.
Woo! Kız yaptık ayol.
Saldır.
Merto.
Takımın bir kule yıktı.
Gel kız. Alalım şunu, ne olacak sanki.
Yakala.
Bir saniye komiser bey. Yasada böyle bir şey yok.
Yakala. Düşman katledildi.
Kana susamış.
Ay. <laughs> Kurt ol.
Katledildin. Takımın bir kule yıktı. İkide üçte üç.
Merto.
Rakip katledildi.
Helal kız sana.
Buraya kadar.
Kim izlesek? Mi de izleyelim hadi.
Toplan.
Mekansız.
Anlaşıldı. Toplan.
Bu arada istediğim iş olmadı ya.
Takımın bir kule yıktı.
Başka bir yere bakacağım. Hayırlısı olsun kral.
Canlanın dostlarım. Takım arkadaşın katledildi.
Yani yine de iyi dayandı bu arada yani.
Toplan. Hmm, sanırım burayı vahaya dönüştürmemizin vakti geldi.
Kanka benim çok komik bir hasar var yani. Ne hasar <laughs> yok bile yani.
Takımın lordu katletti.
Ya bunu alalım mı ya? Ya o alacak, git.
Durdurulamıyor.
Aa, almadı. Hayır, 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 hayır. Aklından bile geçirmem ya. Aklından bile.
Her çiçek minik bir tohumun.
Lucas, gözüm sende.
Canlanın dostlarım.
Dostum.
Ulti hazır değil. Düşman katledildi.
Gel Elif. Gitme.
Buraya kadar.
Nereye gidiyorsun? Neden gidiyorsun? Biz arkadaş değil miyiz?
Düşman katledildi.
Değilmişiz.
Ulti hazır değil.
Gel kız alalım şunu, ne olacak sanki.
Düşman katledildi.
Canlanın dostlarım.
Ya.
Ulti hazır değil. Dünyanın ötesinde güneşe doğru açan bir çiçeğim ben.
Ay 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 ay. Araba geliyor. Araba geliyor. Nana. İster misin sana gel bir mavi alalım ya.
Yakala.
Kalbimden koptu.
Ulti hazır değil.
Gel hele gel. Sen bir dur dur bir dur.
Düşman katledildi.
Tamam canımız var. Tamam canımız var.
Canlan katledildi.
Tamam herkese bir can basıp öldüm ya.
Seri katil.
Merta dostum, what are you doing?
İkide iki. Kuleniz saldırı altında.
Oh my god, domates çorbası.
Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Acaba sistem şeylerini falan mı şey yapmam lazım sistemden.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ahmet. Ahmet ismini severim çünkü çok sevdiğim kuzenimin adı.
Kana susamış.
Tek adı değil Ahmet Berat. Ahmet Berat izliyorsan kalp yolluyorum sana.
Resmen aklımı okuyorsun Dew.
İzleyen herkese sevgilerimi gönderiyorum. Ya bizim hayvanımız çok tatlı ya. Biz mesela buraya girdik. Onun da sadece kuyruğu böyle küçük bir alev gibi.
Bugün harika bir gün ve yarınlarımız çok daha güzel olacak.
<laughs> İnşallah kanka.
Canlanın dostlarım.
Biraz erken mi bastım ya?
Takımın bir kule Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Kral ne yapıyorsun?
Düşman ikide iki attı. Geri çekil. Düşman katledildi. Anlaşıldı.
Ay.
Düşman üçte üç attı. Bir düşmanı katlettin.
Ahmet. Ahmet. Abi geldiler abi. Ay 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 ay.
Geri çekil.
Tamam çıkıyorum. Birimiz yukarı gitsin. Ben de aşağı gidiyorum. Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi gidelim Dew. Dostlarımız bizi bekler. Göster gücünü.
Ay, bak burada.
Dew, onlara gücünü gösterme vaktin geldi. Takım arkadaşın katledildi.
Ne? Ne ara gitti canımız ya?
Durdurulamıyor.
Minik bir tohumun gerçekleşen rüyasıdır.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. İkide iki.
Omega tontis çorbası.
Toplan. Saldır.
Aslında Lord'a gerek var mı diye düşünüyorum şu an.
Geri çekil. Toplan. Buraya kadar.
Saldır!
Ezip geçti. Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Toplan!
Kız ne şeyi, şuradan gel.
Saldır. Göster gücünü.
Lord mu yapılır Allah aşkına?
Toplan. Bir arkadaşım bana hayatın seçimler üzerine kurulu olduğunu söyledi. Geleceğe çiçek açacak tüm
İnfaz edildi.
Lan.
fidanlar için.
Kaç kanka kaç.
Takımın lordu katletti. Takımın bir kule yıktı. Katledildi. Dew.
Babayla zor yarışırlar.
Takım arkadaşın katledildi.
Efendim? Abla? Evet. Selam söyle hadi.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Selamlar. Duymadılar bence.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah be, sattık lan.
Kuleniz yıkıldı.
Abla bak sana ön gösterim oluyor. Ablam da her videomu izler. <laughs> Ablam ablam, canım ablam.
Kuleniz saldırı altında.
Bir tanecik ablam.
Geri çekil. Yıkıldı. Anlaşıldı.
Bizde ajanda var mı? Olması lazım abla.
Üst kuleniz saldırı altında. Canlanın dostlarım.
Lan ben ne alaka ya?
Düşman seri katile bağladı. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Aa, kız öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Tutunamayan. Bak gidiyorsun ama yani biz nerede hata? Ben şey dedim ya, ne orada gerek var falan diye. Herhalde biz orada <laughs> hata yaptık. Yani ama aslında minyon olsaydı alırdık çok rahat ama minyonumuz yoktu. Merto'dan alsam mı çiçeği diyeceğim de en çok o bir de mid kasılmış ya. Mid'e mi versek?
Dünyanın ötesinde güneşe doğru açan bir çiçeğim ben.
Abla sence çiçeği kime verelim? Zedlin'e mi Lucas'a mı? Hızlı ol. Zedlin'e mi Lucas'a mı?
Düşman katledildi.
Zedlin değil mi bu? Zetian mı ne öyle bir şey. Yeni karakter var ya ya.
Bu dünyada hala bilmediğim çok şey var.
Lucas. Tamam zaten Lucas'taydı da.
Göster gücünü.
Şimdi burayı ben itmezsem Mia gelir diye korkuyorum. Aha Mia'dan. Ha, bunun da kuleye çok hasarı var. Bana yardım et. Aynen bak Merto gördü beni.
Yakala.
sekiz saniye, yedi saniye. Dayanın arkadaşlar.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölmeyin.
Düşman ikide iki attı. Ulti kullanıma hazır.
Ya abi tam da o zaman mı attım yani cidden?
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Geri çekil. Katledildi.
Allah be. Hayır ya.
Düşman ikide iki attı.
Hayır ya. Orada gidecekler. Yine o bizim yaptığımız gibi olacak. Biraz orada mı gidecek?
Mini haritaya dikkat et.
Fantezi arıyorsunuz. Biraz haklı. Biraz saçma gittim yani.
Saldır! Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Üstünüz saldırı altında.
Durun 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 durun.
Topla. Düşman katledildi.
Helalsin kız. Bence biz alacağız ya.
İnfaz edildi.
Ne? <laughs> Kız Allah canını almasın.
Hmm, sanırım burayı vahaya dönüştürmemizin vakti geldi. Toplan. Ulti kullanıma hazır. Doğa herkesi sever. <laughs> Hem de sert bir şekilde. Yakala!
Lucas kanka gelseydin sen. Ya da
Yakala!
neydi o kız çocuğun adı? Ee, şu çocuk. Clint Clint.
Yakala! Yaptığımız her seçimin ardında bir mucize yatıyor olabilir. Takımın lordu katletti.
Gerçekten daha fark ettim yani.
Bugün harika bir gün ve yarınlarımız çok daha güzel olacak.
Bu oyunun sesi cidden biraz fazlaymış.
Geri çekil.
Biraz daha kısmam lazım. Ya ben hani oyunun sesi şey olsun diye şey yapmıştım ama ne
Canlanın dostlarım. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
ee,
Yakala!
şey olmadı yani hani.
Ulti hazır değil.
Ben seni kurtaramadım kanka Saber dostum.
Dew, onlara gücünü gösterme vaktin geldi. Ulti hazır değil.
Abi.
Canlanın Takım arkadaşın katledildi.
Ay. Durun, durun. Durun.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka çık kanka.
Geri çekil.
Bu, bu, şu an var ya, şu an kanka çık.
Geri çekil.
Kanka çık çık.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Şu an ne yapıyorum sence?
Geri çekil.
Sence ne yapıyorum şu an?
Sırlarla dolu dünyalar beni benden alıyor.
Kanka bir şey bir şey yap.
Hadi gidelim Dew. Geri çekil.
İyi.
Bekler. Tamam. Bu savaşta hiçbir zaman Takım arkadaşın katledildi.
Hmm, Saber.
Üstünüz saldırı altında.
Lan Mia Mia Mia.
Canlanın dostlarım. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. İki de iki. Düşman katledildi. İki de iki.
Ah. İki saniyem var, iki saniyem var, iki saniyem var.
Canlanın dostlarım.
Saldır! Seri katil! Rakip katledildi.
Oh my god, Tomtis çorbası.
Ulti hazır değil.
Nereye gidiyorum da ben ya? Biraz sancılı bir maç oldu. Ama Floryn'e devam dostum.
Zafer!
Kankim. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Başka her şey yolundadır umarım. Arkadaşlar hiçbir şey sağlığınızdan değerli değil. Hiçbir şey. Hiçbir şey için üzülmeyin çok fazla. Çok kafaya takmayın. Her şey olacağına varıyor zaten. O yüzden kendinizi yıpratmamaya özen gösterin. Başka ne diyebilirim? Şimdilik bu kadar. Elinize sağlık. <laughs> Yani bir gün birlikte de oynayabiliriz. Elinize sağlık şimdiden yine. Ee, kendinize iyi bakın. Dikkatli olun. Hoşçakalın. Bay bay.